Herkese merhaba. Geçen gün bir arkadaşımın düğününe katıldım. İsmi Nehire. İstanbul'da bir tekstil şirketinde moda tasarımcısı olarak çalışıyor. Patronu Erdem Bey'le evlendi. Her ikisi de ikinci kez evleniyordu. Nehire'nin patronu birkaç ay önce yirmi yıllık eşini toprağa vermişti. Bizim kız da kocasından çok değil bir sene önce boşanmıştı. Nehire ile Erdem'in bir yıldırım aşkıyla evlenmeye karar vermediğini tahmin etmek zor değildi. Haliyle dedikodular aldı yürüdü. Bu ilişkinin uzun zamandır gizli kapaklı sürdüğü fısıldanıyordu. Ama gerçeği kimse bilmiyordu. Ben hariç. Nehire düğün davetiyesini bana getirdiğinde oturup bir kahve içtik. Ve bana her şeyi anlattı. Nehire'nin itiraflarını dinlemek istiyorsanız kulaklarınızı dört açın. İşte başlıyor.
Mart iki bin yirmi İstanbul.
Soğuk ve yağmurlu bir gündü. Uzun süredir eşimle aramız bozuktu. Yetmezmiş gibi bu keyifsiz hava iyice tadımı kaçırmıştı. Dünden kalan işleri tamamlamak için bilgisayar başına geçtiğimde telefonum çaldı. Arayan patronum Erdem Bey'in sekreteriydi. Beni yanına çağırıyordu. Doğrusu korktum. Birkaç gün önce müdürümden sert bir uyarı almıştım. Evdeki sorunları iş yerine taşıma. Yoksa burada seni çekemeyiz demişti. Sekreter kız, bana pasaportumun olup olmadığını sordu. Erdem Bey gelecek hafta bir iş gezisi için İtalya'ya gidecekti. C V'mde orta düzeyde İtalyanca bildiğim yazıyordu. Bir moda tasarımcısı olarak meslek hayatımda yararı olacağını düşünerek bir müddet İtalyanca kursa gitmiştim. Erdem Bey'e iş gezisinde eşlik edecektim. İtalyancamın çok da güçlü olmadığını söyledim. Önemli değil cevabını aldım. Patron zaten ana dili gibi İngilizce biliyordu, beni sadece not tutmam için yanında götürecekti. Sonraki birkaç gün vize işlemleri için İtalyan konsolosluğuna gidip gelmekle geçti. Önceleri patronun iş gezisine katılacağım için sevinmiştim.
Fakat sonra içime bir kurt düştü. Daha önce bu tür iş gezilerine müdürler gidiyordu. Benim gibi işe başlayalı sadece yedi sekiz ay olan genç bir çalışanın iş gezisine götürülmesi normal değildi. Sonra fark ettim ki bütün dünyayı korkutan Covid on dokuz salgını nedeniyle kimse yurt dışına gitmeye gönüllü değildi. Herkes bir bahane bulup geziden kaçmıştı. Aslında mecbur olmasa Erdem Bey de gitmeyecekti. Ancak önemli bir ihracat bağlantısı için zorunlu kalmıştı. Açıkçası son zamanlarda öylesine dış dünya ile ilişkimi kesmiştim ki salgın hastalığın dünyayı ne kadar korkuttuğunu yeni fark etmiştim. Herkes sınırların kapatılması olasılığından bahsediyordu. Bazı ülkelerde sıkı karantina önlemleri alınmaya başlamıştı. Ben ise patronumla yurt dışında bir iş gezisine çıkmaktan memnundum. Bu hem patronumun dikkatini çekmek için bir fırsattı, hem de kariyerim açısından iyi olacaktı. Gerçekten de geziye üç gün kala patronum beni odasına davet etti. O da birçokları gibi maske takmaya başlamıştı. Bana çalışmam için birkaç dosya verdi. Sadece üç dakikalık bir görüşmeydi. Ama Erdem Bey çok karizmatik bir adamdı. Odasından çıktığımda hala gözlerindeki delici bakışın etkisindeydim. Derken büyük gün gelip çattı. Erdem Bey'le havalimanında buluştuk. Pandemi korkusu artık her yeri sarmıştı. Uçakta pek fazla yolcu yoktu. İtalya'ya indiğimizde herkes bizi hastalıklı gibi görüyordu. Görüşme yapmaya gittiğimiz şirketin yetkilileri de bize cüzzamlı gibi davranıyordu. Herkes bir an önce işlemleri bitirip bizi göndermeye çalışıyor gibiydi. Normalde dört gün sürmesini planladığımız işler aynı gün jet hızıyla tamamlandı. Erdem Bey İstanbul ile görüştü, geri dönmek için uçak biletlerimizin öne çekilmesini istedi. İlk uçak ertesi gündü. Geceyi otelde geçirecektik. Restoranlar ve mağazalar pandemi nedeniyle kapalıydı. Erdem Bey kusura bakma dedi. Aslında buraya gelmişken seni güzel bir İtalyan lokantasında bir yemeğe götürmek isterdim. Nasip değilmiş, İstanbul'a dönüşte sana bir yemek sözüm olsun. Ama eminim otelin restoranında pizza ya da spagetti yiyebiliriz. Patronum pek konuşkan bir adam değildi. Üstelik biraz da muhafazakar birisiydi. Bana çok kibar davransa da belli bir mesafede durmaya özen gösteriyordu.
Genç bir kadın çalışanı ile gereksiz bir samimiyet kurmak istemiyormuş gibi bir hali vardı. Yemekten sonra odalarımıza çekildik. Sabah erkenden kalkıp kahvaltı bile yapmadan uçağa yetişecektik. Erkenden uyudum ve deliksiz bir uykudan sonra telefonumun alarm sesiyle uyandım. Çabucak toparlanıp lobiye indim. Erdem Bey de tam konuştuğumuz saatte hazırlanmıştı. Bir taksi tuttuk ve havalimanına hareket ettik. Vardığımızda bizi kötü bir sürpriz bekliyordu. Pandemi nedeniyle tüm uçuşlar iptal edilmişti ve İtalya'nın her yerinde tam kapanma kararı alınmıştı. Çaresiz geldiğimiz otele dönüp yeniden rezervasyon yaptırmak istedik. Ancak görevliler bunun imkansız olduğunu söyledi. Oteller de pandemi nedeniyle kapatılmıştı. Ülkedeki yabancılar üç hafta süreyle karantina alınacaktı. Çaresizdik. İtiraz edecek kimse de yoktu. Bizi apar topar otobüslere doldurdular. Şehrin biraz dışındaki bir öğrenci yurduna götürdüler. Karantina bitinceye kadar burada kalacağımızı söylediler. Asıl kötü sürprizle burada karşılaştık. Odalar iki kişilikti ve bizi Erdem Bey ile aynı odaya yerleştirmişlerdi. Erdem Bey şiddetle itiraz etti. Ancak görevliler İngilizce bilmiyordu. Bu defa ben İtalyanca evli olmadığımızı ve aynı odada kalamayacağımızı anlatmaya çalıştım. Fakat kimse bizi dinlemek istemiyordu. Başka boş yerleri yoktu. Odada iki ayrı yatak olduğunu söylediler ve kapıyı ardımızdan kilitleyerek çekip gittiler. Berbat bir durumdu. Patronumla aynı odada tam üç hafta geçirmek zorundaydım. Daha sonra ne olacağı da belli değildi. Erdem Bey telefona sarıldı, İstanbul'daki sekreterini arayıp yardım istedi. Çok geçmeden cevap geldi. Dışişleri Bakanlığı yurt dışında mahsur kalan Türkleri ülkeye getirmek için çalışmalara başlamıştı. Patronum bir saniye bile yüzüme bakmadan sürekli telefonla birilerini aradı. Nihayet İtalyan elçiliğinden bir yetkiliye ulaştı. Aldığı cevap can sıkıcıydı. Türkiye, vatandaşlarını almak üzere uçak göndermeye hazırdı. Ancak İtalya'da çok büyük bir kaos vardı. Tüm havalimanları kapanmıştı. Türk uçaklarının gelmesine izin verdikleri anda bizi de alıp İstanbul'a götüreceklerdi ve karantinamız orada devam edecekti. Bize gerektiğinde irtibat kurabileceğimiz telefon numaraları vermek dışında ellerinden bir şey gelmiyordu.
Erdem Bey birkaç saat odada döndü durdu. Sanki ben orada yokmuşum gibi davranıyordu. Ben de biraz yatağın üstünde oturup göz ucuyla onu seyredip durdum. Sonra ayağa kalkıp küçücük pencereden dışarı baktım. Gökyüzündeki kasvetli bulutlar ve iç içe girmiş gibi duran binalardan başka hiçbir şey görünmüyordu. Berbat geçen bir iki saatin ardından kapının kilidi açıldı. Yemek servisi yapılıyordu. O ana kadar orada yokmuşum gibi davranan Erdem Bey birden beni hatırladı. Sor bakalım şuna domuz eti var mıymış dedi. İtalyanca tekrar ettim ama cevap net değildi. Görevli maskesinin arkasından bilmiyorum demekle yetindi. Erdem Bey tekrar kilitlenen kapının ardından tereddütle tabağa baktı. Kahvaltı yapmamıştık ve akşam gelecek yemeğin ne olacağını bilmiyorduk. Aç kalmasak iyi olur dedim. Güçsüz kalırsak salgına yakalanma ihtimalimiz artar. Erdem Bey, delici bakışlarıyla beni süzdü. Söylediklerime kızacak diye korkmuştum. Haklısın galiba dedi. Allah affetsin diyerek yemeğe koyuldu. O gün mecbur kalmadıkça birbirimizle hiç konuşmadık. Gece boyunca ayrı yataklarda olsak da içim ürpererek uyudum. İlk defa kocamdan başka bir erkekle aynı odada yalnız uyuyordum. Erdem Bey'in beni huzursuz edecek en küçük davranışı olmamıştı. Ancak bu benim korkmama engel değildi. Şeytana uysa ve gecenin bir yarısı bana sokulsa. Sahip olmaya kalksa ne yapacaktım? Ancak korktuğum başıma gelmedi. Sabah uyandığımda Erdem Bey'i pencereden dışarı seyrederken buldum. Günaydın diyen de ben oldum. O da başını sallayarak günaydın dedi. Kahvaltıdan sonra bir iki saat kadar sürekli telefonla konuştu. Sadece şirkettekileri değil eşi ve çocuklarıyla da tek tek telefonlaştı. Neden sonra bana döndü. Sen niye kimseyi aramıyorsun diye sordu. Beni bekleyen kimse yok cevabını verdim. Dudak büktü. Evli olduğunu işitmiştim dedi. Yutkundum. Evet ama son zamanlarda aramız pek iyi değil demekle yetindim. Demek öyle dercesine baktı bana. Düzelir inşallah diye fısıldadı. O gün akşama kadar neredeyse hiç konuşmadık. Gece uyurken de aynı endişelerle uyudum. Patronum, kocamla aramın kötü olduğunu da öğrenmişti. Fırsatçılık yapar mıydı acaba? Gönlümün yaralı olduğunu öğrenmişti. Bana kur yaparsa nasıl bir tavır almalıydım? Karantinadaki ikinci sabahımıza uyandığımda Erdem Bey'in duşta olduğunu fark ettim.
Yabancı bir erkekle aynı odada kalmaya mecbur olmak ne kadar kötü bir durumdu. O gün akşam üstü durup dururken bana seslendi. Seninle önemli bir konuda anlaşmamız lazım dedi. Cevap vermemi beklemeden konuşmaya devam etti. Aynı odada uzunca bir süre geçirmek zorunda kalacağımızı söyledi ve bunun kendi tercihi olmadığını ekledi. Bu durumdan dolayı sakın endişeye kapılma, aklına kötü bir şey getirme dedi. Erdem Bey'in asıl endişesi farklıydı. Sekreteriyle ve İstanbul'daki tanıdıklarıyla konuşurken benimle aynı odada karantinaya alındığını söylemişti. Şimdi herkes Erdem Bey'in genç ve güzel bir kadın çalışanıyla karantina odasında geçireceği günlerin dedikodusunu yapmaya başlamıştı. Yanaklarım kızararak dinledim. Gerçekten de Erdem Bey'in eli elime değmese bile şirketteki herkes çirkin şeyler düşünecekti. Geri döndüğümüzde bu konuyu unutturmak için bir arada görünmemeye özen göstermeliydik. Bu konuşmamızdan sonra huzurum hepten kaçtı. Patronum haklıydı. Geri döndüklerinde uzak durmaya özen göstermek dışında yapılacak bir şey yoktu. Öte yandan bu kısacık konuşma aramızdaki duvarların kalkmasını da sağlamıştı. Ne zaman eşiyle veya çocuklarıyla konuşsa bana onlardan bahsediyordu. Laf arasında karısının kıskançlığından bile bahsetmişti. Hatta kıskançlıklarıyla ilgili bir iki hatırasını dahi anlattı. İnşallah seninle yalnız kaldığımızı duymaz yoksa kıskançlıktan ölebilir diye ekledi. Bütün bunları neden anlattı bilemiyorum. Ama soğuk bir adam zannettiğim patronumun aslında insanca bir yönü olduğunu fark etmek güzeldi. Üçüncü gün müydü, yoksa dördüncü gün mü hatırlamıyorum. Neden hep ben konuşuyorum diye sordu. Kocanla aranda nasıl bir sorun var? Anlatmak ister misin? Doğrusu bunu beklemiyordum. Neden böyle yaptığımı bilmiyorum ama sanki düğmeye basılınca çalışan bir robot gibi her şeyi anlattım. Kocam bir subaydı. Severek evlenmiştik. Ancak evde de komutanmış gibi davranıyordu. Sürekli yüksek perdeden emirler yağdırıyordu. İtiraz edince de sesini yükseltiyor ve kırıp döküyordu. Erdem Bey beni sessizce dinledi ve inşallah düzelir demekle yetindi. Ama kocam ancak bir hafta sonra bana soğuk bir mesaj attı. Ben de kısacık bir cevap verdim. Karantinadayım, sağlığım iyi, dönünce görüşürüz. Bunun dışında hiç görüşmedik. Belli ki o kafasında bu evliliği bitirmişti. Belki de doğrusu buydu. Karantinadaki günlerimiz böyle gelip geçti. Onuncu günü bitmişti ki beklenen müjde geldi. İtalyanlar Türk uçaklarının vatandaşlarını almasına izin vermişlerdi.
Sevinç içinde valizlerimizi topladık. Kafesten kurtulmuş kuş gibiydik. Havalimanına nasıl gittiğimizi, uçağa nasıl binip İstanbul'a vardığımızı hatırlamıyorum bile. Geri dönüşte bizi birkaç gün daha karantinada tuttular ama elbette bu defa Erdem Bey'le aynı odayı paylaşmadık. Karantina sona erdiğinde hiçbir şey olmamış gibi evime döndüm. Kocam buz gibi davrandı bana. Bu evlilik bitmişti ve artık uzatmaları oynuyorduk. Kısacık bir konuşma yaptık ve birbirimizi daha fazla incitmeden boşanmaya karar verdik. Bu arada Erdem Bey, iki üç kez telefonla aradı beni. Halimi hatırımı sordu. Pandemi sona erip şirket tekrar faaliyete geçince biraz çekinerek gittim işimin başına. Bazı imalı bakışlar ve meraklı sorular ile karşılaşsam da hiç kimse bana Erdem Bey'le aynı odada geçirdiğimiz karantina günlerini soramadı bana. Derken günün birinde patronum beni odasına çağırdı. Birkaç nezaket cümlesinden sonra, sana bir yemek sözüm var dedi. Şaşırdım. İtalya'dayken bir daha görüşmemeye özen gösterelim diyen adam beni yemeğe davet ediyordu. Neden bilmiyorum ama sevinçle kabul ettim. Boğaz'da güzel bir restoranda yemek yedik. Sonraki günlerde de görüşmeye devam ettik. Boşandığım günlerde en büyük destekçim oydu. Şirkette herkesin bizim ilişkimizi sorguladığının farkındaydım. Ancak ne Erdem Bey ne de ben buna aldırış ediyorduk. Bir günahımız yoktu ki. Bizimkisi masum bir arkadaşlıktı. Günler böyle gelip geçerken günün birinde patronum bana karısının hastalığından söz etti. Kadıncağız kanser olmuştu. Hastalığı üçüncü evredeydi ve kurtulma şansı yoktu. Bu süreç Erdem Bey ve ailesi için çok zor geçti. Onun dert ortağına ihtiyacı vardı. Bu sıkıntılı günler aramızdaki bağı güçlendirmişti. Kötü haber çok gecikmedi. Eşi vefat edince Erdem Bey bir süre çocuklarıyla içine kapandı. Ancak o günlerde bile görüşmeye devam ettik. Birkaç kez evine gidip günlük işlerde yardımcı oldum. Aradan bir ay geçmişti ki baş başa kaldığımız bir anda bana evlenme teklif etti. İkimiz de yaralıydık. Birbirimizin güvenini ve saygısını da kazanmıştık. Evlenmeye karar verdik.
Nehire ile patronu Erdem Bey'in öyküsü bu kadar. Ben Balkanların Şehrazad'ı Seniha. Büyükler için yazılmış bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Ayrılırken kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?